Cümleten selamun aleyküm. Hacer'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben yine mutfağımdayım. Dün akşamüstü işte eşimi soruyordunuz. Bazı ablalarım soruyordu eşin nerede diye. Eşim de göründü. Arkadaşlar bir de şöyle bir soru soruluyor bana. Yani genellikle bir kim o? Şöyle bir soru soruluyor. Hacer'in köy hayatı benim görümcem olur, ablam olur. Yani eşimle bacı kardeş, eşimin ablası olur. Niye hiç orada görünmüyorsun diye böyle bir sorular var. Takipçilerim, ben hiçbir YouTube, yani köyümüzde çok tanıdığım ablalarım var. Kanalı olan, YouTube kanalı olan. Hiçbirinde görünmedim. Ta ki görümcemde de çıkmadım. Eşim izin vermiyordu. Ben hani kanalımı açmaya karar verdiğimde hiçbir kanalda görünmemi istemiyordu. O yüzden hiçbir şeyde de çıkmadım videosunda. Onun evi ayrı, yol sapa, hanesi, çoluğu, çocuğu. Yani gelin görümceyik ama fazla birbirimizle yani evine, onun çoluğu çocuğu, kocası evde, ben mesela kendi evimizdeyim. Çoluğumla çocuğumla ilgileniyorum, meşgulüm. O yüzden fazla, yani videolarımda hiç görünmemiştim. Çıkmak da istememiştim yani. O yüzden onu söyleyeyim dedim. Bir de yani gereksiz, sorumsuz sorular sormayın, rica ediyorum. O yüzden yani buraya benim hedefim, yani ben bu kanalı yaptıysam ailem için, çocuklarım için yaptım. Bir katkım olsun diye. Yani başkalarının ağzıyla, lafıyla elime telefonu alıp da şu şunu demiş, bu bunu demiş diye çıkmadım ben. O yüzden bu açıklama yapayım dedim. Yani lütfen kırıcı şeyler yazmayın. Yani öyle bir insan değilim. Elime telefonu alıp da bunu şu şöyle yapmış. Herkesin bir gelmiş geçmişi var. Çöp gibi gözüme sokup da karıştırman yani. Ben o onu demiş diye elime telefonu alıp da yani hakaret şeyci insan değilim. Ona ayıracağıma vaktimi çoluğuma çocuğuma evime ayırırım.
Ama iyice de şeyime binerse uğraşırım yani. Eşim de uğraşır, ben de uğraşırım. Canımı yakanın canını yakarım ben de. Hem de çok kötü bir şekilde. Izbız da değil. Ben buraya telefonu alıp da şu bu şöyle demiş, bu bunu böyle demiş, şurası şöyleymiş, burası böyleymiş diye çıkmadım ben. O yüzden gereksiz yorumlar yapmayın. Elimden geleni cevabını bir yazıyorum. Yani aklıma geldikçe de burada söylüyorum sizlere. O yüzden onu söyleyeyim dedim. Ben buraya çıktıysam benim çocuğum 13 yaşında. Benim çocuğum benden bisiklet istiyor. Ve ben bunu alamıyorum. Neden? Benim evet eşim inşaatta çalışıyor. Bundan 7-8 sene önce eşim trafik kazası geçirdi. Kolunda platin var. İşte inşaatta yiyeyim şey para var. Niye bir şimdiye kadar bir şeyin sahibi olamadınız diye bir yorum yazılıyor. O da benim sinirimi bozuyor. Kardeşim yapamadım. Var da ben mi yapmadım? Ben buraya ağlamaya çıkmadım. O yüzden gıcık gıcık şeyler yazmam bana. Ben halimi söylüyorum. Benim gizlim saklım yok. Ben Demirciköy beni bilir, Demirciköy ben bilirim. Geceden belli benim eşim evde yatıyor. Neden? Dün kolunu ağrıtmış. Platin var. Ağır işte çalışamıyor. Bizim için, çoluğum çocuğum için çalışıyor. Hastaneye gitti. Kolum ağrıyor Hacer, işe gitmeyeceğim dedi. Evde yatıyor şu an. Bana gelip de inşaatta yemeyeceği şey, inşaatta para var, niye yaptır bir şeyin sahibi olamadınız diye bana yorum yazma. İnsanın yaşadığını bilir. Ben telefonu alıp da ben herkese duyurma, ben halis değildim. Evime, çoluğuma, çocuğuma katkı olsun diye. Çikolatayla, püsküviyle yahut başka bir şeyle çocuğumun gönlünü diyorum ben. 13 yaşında çocuğumun, 7 yaşında çocuğumun, 10 yaşında çocuğumun. Kırıcı şeyler yazmayın yani. Sabırlıyım. Evet sabırlıyım. Ama o da bir yere kadar. Onun yazanı, dünkü mesaj atanı, gelmişini geçmişini çok iyi biliyorum. Yani şurada büyüğümün küçüğümün içinde söylemek istemiyorum. Ben yüzüne söylerim.
Uğraşma. Yani beni şeyinize, denginize, kimse benim dengim değil. Kimsenin yani şeyine de düşmem ben. Seviyesine yani. Seviyesi düşmüş ki kendine arkadaş arıyor. Onu yazan. Terbiyesiz. Ağzımı açarsam yani açmak da istemiyorum yani. O yüzden sabah kahvaltımızı yaptık. Eşim içeride yatıyor. Çocuklarımın odasında. Bir video çekeyim dedim. Platin olduğundan kolum uyuşuyor diyor. Kolumu hissetmiyorum diyor. Elimi diyor. Kolumda da hafif böyle hani bizim gibi böyle bükemiyor. Kolu böyle gerik duruyor. O koluyla bize inşaatta çalışıyor. O yüzden bizim başta bizim yemeğimizi, paramızı, şeyimizi gütmen yani. Şu kadar para alır, bu kadar para alır diye. Kendinizi benim yerime koy. 3 tane çocuk olsun. Geçindir şeyine düşün. Hak verirsiniz. Mantıklı düşünün yani. Evimi topladım. Daha akşamki yıkadığım bulaşığım da duruyor, iyileşecek. Evimi topladım. Biraz mutfağımı topladım. Çocuklar makarna istedi. Spagetti. Ben pek sevmem ama çocuklar istedi. Bugün pazar. Yarın da okul var. Çocuklar okula gider. Yani günlük yaşantımız böyle yani. Neyse arkadaşlar, makarna pişirirken görüşürüz. Bastın mı?
Hı. Basılır.
Evet takipçilerim. Makarna suyumu koydum. Makarnam da yanımda. Şöyle ta akşamki düzenleyişim. Akşamki yıkadığım bulaşığım daha beni düzenlediği bana bakıyor. Heh. Bana bakıyor. Çünkü canım istemedi. Bir kahvaltımızı yaptık. Bir topladım evi. Bir bulaşığı, şu arkadaki bulaşığımı yıkadım. Daha akşamki şeyimi de düzenlemedim. Tavamı, tenceremi, bardağımı. Kolum ağrıyor dedi. Ne beni yattım ne de o yattı. Sırım sırım sızlıyor diye. İnşaatta çalışıyor, evet. Çalışıyor. Ekmek geliyor da ne türlü geliyor? Hacer'e ekmek, çocuklara. Onu düşünen yok.
Düşünmesinler de. Rızkı veren Allah. Allah büyük dedim. Ben bu kanalı açtım. Eşimin rızasıyla. Ben kendi başıma iş yapmadım ben bu zamana kadar. Boş boş konuşmayın bana. Sabır diyorum. Bir sabır. Yani Allah bana bir sabır versin diyorum ama olmuyor arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Herkes kendine arkadaş arıyor, denk arıyor. Ama ben kimsenin dengi değilim. Arkadaşı değilim. Kimseye ayırmadığım vaktimi ben evime ayırıyorum. Çoluğuma çocuğuma ayırıyorum. Kendime ayırıyorum, eşime ayırıyorum. Çünkü benim onlardan başka kimsem yok. Aile, ana, baba her bir yere kadar yani. Aile ne demek? Her şey demek. O yüzden beni karşınıza almayın. Almaya da çalışmayın. Siz şeytan olun, ben Allah diyeyim. Allah tarafındaki kazanır, şeytandaki kaybeder. Kendiniz gibi ucuz yorum yazıyorsunuz. Ucuzsunuz çünkü. Herkesin dilindesiniz. De arkadaş arıyorsunuz. Ama o ben öyle biri değilim, kusura bakma. Dünden böyle de bana yorum yazma. Yorumunuz kendinizde. Ay ne düştü oradan. Allah razı olsun. Ablalarımdan da güzel güzel yorum yazıyor. Şöyle makarnam da pişiyor. Güzel insanlardan, güzel ablalarımdan güzel güzel yazıyorlar. Allah razı olsun. Sizden tek istediğim değerli takipçilerim, abone olan arkadaşlarım, bana destek olun, abone olun. Allah için yani. Sizde de çok bol dua edeyim. Ben bunu istiyorum değerli takipçilerim.
Abonelikler ücretsizdir. Ben bir evime katkı olsun diye açtım. Yani söylediğim gibi ben telefonu alıp da o bunu yazmış, bu bunu şöyle gelmişini geçmişini hani özelini şey etmek amacıyla gelmedim ben buraya. Ailem için yani bir katkıda bulunmak için. Allah razı olsun. Beni destekleyen. Bir insana iyi oldun mu o insandan şey olmadın. Bir insana gavurlaştın, o insan da sana yılan gibi sarılır. Elimden geleni ben de yapmaya çalışıyorum. En güzelini yapmaya çalışıyorum. O yüzden çocuklar içeride televizyona bakıyor. Bugün pazar. Eşim içeride yatıyor. Can sağlığı diyorum. Eylül'üm de yanıma gelmiş. Ne yaptın Eylül'üm? Niye yaramazlık yapıyor? Yarın da okul var. Neye bakıyor?
Bir şey.
Şahin'im de yanımda.
Ablalar, abiler, anne destek olun. Destek olun.
Abone olun.
Abone olun. Kanalı takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Sizleri çok seviyorum de.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
<laughs> Eylül. Oğlum, kuzum, gülüm benim. Gülüm benim. Gülüm benim.
Anne içeri gireyim mi?
İçeriye hemen sessiz olun kızım. Bak baban yatıyor. Çocuklar istedi. Acıktık dedi. Ben pek şey etmem. Sevmem makarnayı. O yüzden her şeyi çocuklar için. Benim için her şeyi çocuk için yani. Değerli takipçilerim.
Bir insanın içinde sıkıntı olursa, bir evinde bir sıkıntı olursa, acı ağrı olursa değerli takipçilerim, insanın bir canı bir şey istemez. Benim şu kolumdaki yara, bakın, hani acıtmak maksadında göstermiyorum sizlere. Bakın. Üzüntüyle, stresine, sıkıntıyla böyle bir yara oldu benim her yerim. Biraz ayıp olacak da vücudumda yani. Arkadaşlar, takipçilerim, insana böyle sıkıntı oldu mu eşimin kolunu düşünüyorum yani. Benim kolumda mesela yara oldu. Kafadan geliyor bu yara. Durduk yere değil. 3 tane Allah muhafaza benim eşim ölseydi o kaza yaptığında 3 tane çocuğundan kaldıydım ben. Kafadan geliyor. Sıkıntıdan, üzüntüden, stresten. Ben 20'li 25 yaş günlerimi arıyorum. 30 yaşında ben yere oturamıyorum. Oturdum mu da kalkmayı canım istemiyor. O yüzden sizden istediğim değerli takipçilerim, bana destek olun, abone olun. Siz de benim duamı alırsınız. Hedefim, benim de hedefim şey değil yani, insanı kolay kolay insanlar beni üzer. Ben insanları üzmek istemem, kırmak istemem. Ben ağlarım ama insanları ağlatmam, incitmem. Ama böyle de oldu mu ya? Yani duramıyorum yani. Bir gün için bir insanı kalbini kırmış kul değilim ben. İncitmiş kul değilim. Çoluğu olsun, çocuğu olsun, annesi olsun, babası olsun, kim olursa olsun. Ben kendimce bir yaşayan bir insanım. O yüzden lütfen yani bu tür yorumlar yapmayalım. Neyse, yemeğimi hazırladık sonra görüşürüz değerli takipçilerim. Açtın mı şimdi?
Evet.
Şöyle.
Şöyle yapayım da biraz soluklansın. Şuradan da bir tabak çıkarayım. Daha kutusundan. Kutusundan çıkarıyor, kutusuna geri kaldırıyor. Yıkadıktan sonra. Şundan bile hevesimi almıyorum, kırılıp gidiyor. Şöyle bakayım. Şöyle makarnamı da ayırayım tabaklarıma. Çocukları da burada Şahin. Şahin genellikle telefon tutuyor, yanımda duruyor ablaları. Değerli takipçilerim. Şöyle Talham da oturuyor, Eylül'üm de duruyor. Talham ne ördün? Eylül. Benim kuşlar da göstereyim. Bir tane takipçim soruyordu. Abla kuşlarını gösterin diye. Onlar da orada. Biri kız, biri erkek. 4 ay mı oldu, 5 ay mı oldu alalı. Şöyle uzaktan şey yapayım da yakına gelince. Mavi olan erkek, şu sarı olan kız.
Sarı yeşil.
Şu gırgır şeyin üstünden al. Stille dikmedim daha. Hastane oldu. Şey oldu. Ablam verdi. Akşamüstü dikeceğim. Şöyle domates setini. Açık yerim var biraz. İki karık. Ona dikeceğim. Oy. Akşam yağmur yağmıştı biz hastanedeyken eşimle. Gök gürültülü, şimşek. Şöyle göstereyim sizlere de. Hava yine yağışlı. Şöyle. Tilimde çamaşır var. Ayıp olmasın diye şu tarafı çekmiyorum takipçilerim. Yanlış anlaşılmasın. <coughs> Neyse çocuklar yemeğini yesin. Boş boş şeyle meşgul olmayalım. Şu taburamı getir Şahin. Görüşmek dileğiyle. Abonelikler ücretsiz. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Bu videom da böyle oldu. Görüşmek dileğiyle. Hacer'in Hayatı YouTube kanalında kalın. Hoşça kalın. Diğer videomda görüşürüz.